Şimdi RED-KİT kodlama kitimizden buton uygulaması yapalım. Buton LED uygulaması. Bunun için önce bağlantılarımızı yapalım. Daha önceki dersimizde bahsetmiştik. Input ve output diye bahsettiğimiz durumlar vardı. Input giriş, output çıkış demek. Yani eğer Arduino kartımıza bir veri giriyorsa bu input giriş oluyor. Arduino kartımızdan bir enerji çıkışı veya bir veri çıkışı oluyorsa bir yere, işte LED'e veya LCD ekrana, bu output çıkış oluyor. Buna göre bağlantımızı yapıp kodlarımızı buna göre yazacağız. Önce buton bağlantımızı yapalım. Şurada butonlarımızın giriş yerleri var. 4 butonumuzun 4 tane pin. Önce erkek erkek jumper kablomuzu aldık. Birinci butona bağladık jumper kablomuzun bir ucunu. Diğer ucunu dijital pinlerden 6'ya bağladık. Daha sonra bir tane daha erkek erkek jumper kablo aldık. LED pinlerimizden herhangi birine bir ucunu bağladık. Diğer ucunu ise 8 numaralı dijital pine bağladık. Şimdi kodlarımızı hazırlayacağız MBLOCK programıyla. Ondan sonra çalıştıracağız.
Öncelikle MBLOCK programımızı açıyoruz. Robotlar sekmesine gelip Arduino programımızı seçiyoruz. Biraz. Sürekli bu işlemi tekrarla diyeceğimiz için kontrol bölümünden sürekli tekrarlayı getirip şöyle beyaz ışık yanıncaya kadar getirip sürükleyip bıraktığımızda iç içe geçiyor puzzle mantığıyla. Daha sonra yeni bir şey öğreneceğiz. Koşul belirtmek. İki şekilde koşul belirtiyoruz. Bir eğer ise, bir de eğer ise değilse koşul durumu var. Eğer ise de sadece bir koşul belirtiyorsak, tersi olduğunda bir şey söylemeyeceksek eğer ise'yi kullanıyoruz. Eğer ise değilse de koşul belirtirken iki koşul varsa, eğer butona basıldığında yansın, butondan çektiğimizde sönsün diyeceksek eğer ise değilse'yi kullanıyoruz. İçine getirip yerleştirdik. Robotlar bölümüne geldik. Robotlar bölümünden pinlerimizi seçeceğiz ama öncelikle işlem yapmamız gerekiyor. İşlemler bölümüne geldik. Butona basıldığında tanımlayacağız. Butona basıldığında bizim Arduino kartımız 1 algılıyor. Basılmadığında 0 algılıyor. Bunun için işlemler bölümünden şuradaki eşittir bölümünü getirip eğer isenin üst kısmına yerleştirdik. Daha sonra robotlar bölümüne geldik. Butonu okumasını istiyoruz. 1 mi gelecek, 0 mı gelecek? O yüzden buradan Butonu sayısal pini oku. 9 sayısal pinini oku kısmını getirip içine yerleştirdik. Bu 9'a tıklayıp biz bunu değiştireceğiz. Çünkü biz butonumuzu 6'ya bağlamıştık. 6 dijital pin. 6 diye değiştirdik. Eşittir kısmına tıklayıp 1 diyoruz. 1 butona basıldığında Arduino kartımızın algıladığı değer. Basılmazsa 0 algılayacak. Eğer 1'e basıldığında 1 algıladığımda LED'im yansın istiyorum. Yansın için ne yapıyorduk? Sayısal pini yüksek yap. Getirdik, yerleştirdik. 8 numaralı dijital pine bağlamıştık. 9'a tıklayıp 8 yaptık. Basılmadığında ise LED'im sönsün istiyorum. 9 sayısal pini yüksek yap. Değilse kısmına getirdim. Tıklayıp 8 yaptım. LED'im 8'de bağlı olduğu için. Yüksek kısmını da düşük hale getirdim. Şimdi bunu yüklemesini yaptıktan sonra kartımız da çalışacak. Arduino kartımızı bağladık. Önce her zamanki bağlamdan seri port hangi USB girişine bağladığımızı seçiyoruz. Kartlardan Arduino'nu seçim ona bakıyoruz. Daha sonra Arduino programı yazan yerde mouse'umuzun sağ tuşuna tıklayıp Arduino'yu yükle diyoruz. Gelen ekrandan Arduino'yu yükle diyoruz. Yükleme bittikten sonra 1 numaralı butonumuza bastığımızda ledimiz yanacak. Elimizi çektiğimizde sönecek. Yükleme bitti. Bastığımda ledim yanıyor. 1 numaralı butona çektiğimde sönüyor. Bastığımda yanıyor. Çektiğimde sönüyor.